KOCAKAFA.org uzaktan eğitim, Çağdaş Çözüm EKPSS kursları, Bakırköy Yeni İklim KPSS kursları, Gazi Hoca. Evet arkadaşlar, 13 Temmuz 2021 Salı, saat, hep bunları unutuyorum, 15.45. Gündem EKPSS. Teşekkürler arkadaşlar. Gündem olası EKPSS 2021 atamalarında kontenjan sayıları. Pazartesi günü ayın 11'inde öğretmen atamalarıyla ilgili bir duyumu sizlerle paylaşmıştım. Adı üstünde duyum. O duyumdan sonra bir sürü telefon, WhatsApp mesajı, Messenger mesajı. Hocam kontenjanlar ne olur? Hocam atamalar ne olur? Yani şunu biliyorum zaten. Yaklaşık olarak bir 45 bin EKPSS adayı arkadaş 2021 atamalarını dört gözle bekliyor. Yani yaklaşık olarak bir 85 bindi, yaklaşık bir 20-40 bini veya 38 bini vazgeçti. Oturup bir sonraki yıla çalışmaya çalışıyor. Ama hala 45 bin civarında bir arkadaş atama olacağını ve atanacağını bekliyor. Bu 45 bin kişi içerisinde ilk 3000 kişi veya 3500 kişi branşlara dağılım yapıldığı zaman işte sıralamalarda en fazla böyle şişirip şişirip genişletip genişlettiğimiz zaman ilk 500, 1500. sırada olan arkadaşlar, İlk 1500'lü sıralarda olan arkadaşlar bence atamayı beklesin. Onun haricinde 1600, 1700, 1800, 2000, hele hele 2000'in üzerinde olan arkadaşlar bence oturup çalışmaya kalksınlar. Arkadaşlar, gözüken, tekrar söylüyorum, Ağustos belki Eylül gibi olabilir. Bir öğretmen ataması ışığı görülüyor. Öğretmen ataması ışığı. Bu atamalar şahsi düşüncem 500 sayılarında olacak.
Eğer Ağustos ayında bir atama olursa Ocak, Şubat ayı gibi bir öğretmen ataması daha olabilir. Yani öğretmen atamaları 3'e çıkabilir. Ama Ağustos, Eylül atamasını yapmayız derlerse bu sefer Ocak, Şubat atamaları 750 olabilir. Öğretmen, pedagojik formasyonu olan öğretmen adaylarından bahsediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz orada Fen Edebiyat Fakültesi mezunları da öğretmenlik için başvurdular ama pedagojik formasyonları olmadıkları için onları almıyorlar. Bununla beraber asıl kitle, ana kitle düz memurluk ataması, hizmetli ataması, mühendis ataması, atamalar, bu atamalarla ilgili çok fazla sorular soruluyor. Arkadaşlar şahsi düşüncem bu en son Cumhurbaşkanlığı tasarruf genelgelerinden sonraki süreçle beraber ben yıl sonuna kadar, yani 2021'in Aralık ayına kadar engelli statüsünde bir alım yapılacağını düşünmüyorum. Umarım yanılırım. Umarım yanılırım. Ama düşünmüyorum. Yani 2020 EKPSS ile ilgili memur, hizmetli, mühendis, imam hatip, ebe, hemşire, sağlıkçı, tekniker, hafız, tüm toplam kadroların ben 1700 ile 1900 arasında bir sayı olacağını düşünüyorum. Ve bunu belki Ocak ayından itibaren hangi aydayız? 7. aydayız. Yani 7 aydır maalesef tekrarlıyorum. Bu şu demek arkadaşlar. Bakın yine sorular başlıyor. 89'da ders çalışmama gerek var mı? 82 ile kapatmama gerek var mı? Şimdi 82 ile ön lisans kapattı da ön lisans 82 ile kapatan kişinin kadro kodu neydi? 3001'de mi 82 ile kapattı? Yoksa atıyorum inşaat teknikeri mi 81 ile kapattı? Eğer genel kodları düşünüyorsanız 4001, 3001 ve 2001 kodları önemli. Artı 82 ile 81 arasında ne kadar kişi var?
Bunlarla ilgili kesin bilgiler yok arkadaşlar. Sadece tahmini bilgiler. Eğer yığılma 82'nin yanındaysa 81 atanamayabilir. Büyük bir olasılıkla atanabilir. Ama 82 ile kapatılan bir yerde 75'lere düşmez, 76'lara düşmez. Tabi alıma bağlı. 3001'lerin yani genel ön lisans, genel lise, genel lisanstaki alımlara bağlı arkadaşlar. Bunların hepsini bilmek lazım. Siz zor olan soruları soruyorsunuz. Bu soruları ben bilgisayar başındayken elimde kaçar kişilik sıralar var. Kim kaç sırayı almış? Şu arada kaç kişi var? Onları bilsem size ona göre yayınlarım. Ben hep şunu ifade ediyorum. Kabaca Ocak ayında veya Şubat ayında yapılan atama kayıtlarına göre, atama sayılarına göre yorum yapıyorum. Ve orada 1500. sıralar dediğim sıraların üstü olan arkadaşların çokça fazla şansı yok. Lisanslar hariç. Mücahit eğer 200, 250'li, 300'lü ön lisans 3001'den kadro çıkarsa atanır. Ama bu sayı 100 olursa, 150 olursa bir şey diyemem. Burada da şu sıkıntı var, şu sorun var. Kadro verildi. O kadro neye göre verildi? Kime verildi? Sağlıkçılara mı verildi? Mücahit 89 puanla 750-800. kişiler lise mezunu olarak gider. Yani sıkıntı, sorun şu arkadaşlar. Alım sayıları önemli. Eğer 1700 kişilik bir alım yapılacaksa ve bu alımlar içerisinde İmam Hatip, İlahiyat mezunları 500 kişilik bir yer tutacaksa geriye kalıyor 1200 kişi. Geriye kalır 1200 kişi.
Arkadaşlar bir saniye veya telefon kapandı. O 1200 kişi hem lise hem lisans hem ön lisans olarak dağıtıldığında 1200 kişilik kontenjanın yaklaşık 600 tanesi lisansa gider. 350-400 tanesi ön lisansa gider. 250 tanesi liseye gider. Yani bu sayılar hep birbirleriyle indeksli sayılar. Ve 2018 EKPSS'den itibaren maalesef alımlarda ana payı İmam Hatip mezunları, ilahiyat ön lisanslar ve ilahiyat 4 yıllık lisanslar kapıyor. Maalesef. O yüzden arkadaşlar şansınız var yok, ben şunu söylüyorum. Sıralamada 1500'ün üstünde olan herkes otursun 2022 EKPSS'ye çalışsın. Onun altında hiçbir arkadaşa vebaline girip de atanırsın veya atanamazsın diyemem. Hükümet erken bir seçim kararı alınır. 2022 Şubat'ında, Mart'ında bir erken seçim olur. O zaman şu andan itibaren o 1700 dediğimiz kadro 10.000'e çıkar. 1700 dediğimiz kadro 10.000'e çıkar. Bunlar Türkiye'nin gündemleridir. Şu anda biz seçimin 2023'te olacağını ve her şeyin böyle durağan veya şu şekilde biraz eğrik geçeceğini düşünerek bu tahminleri yapıyoruz. Arkadaşlar bununla beraber zaten oradaki sorulara ben tekrar söylüyorum, atanırsın atanmamasın yorumları yapmıyorum. Bizim online eğitimlerimiz, canlı derslerimiz biliyorsunuz yeni gruplarımız geçen pazartesi başladık. Bu hafta ikinci yarısındayız. Online olarak Türkiye'nin her yerinde EKPSS kursuna gitmek isteyen arkadaşların tamamına pazartesi, salı, çarşamba akşamları akşam 8 ile 20 ile 22 arası canlı derslerimiz var. Yani dershaneyi evinize getiriyoruz. Bu derslerimiz 2022 sınav haftasına kadar devam edecek. Derslerimizle beraber KOCAKAFA.org uzaktan eğitim sistemimizi ücretsiz olarak 7 gün 24 saat açıyoruz. Bu kurslarımızın normal kurs ücreti 2500 lirayken 2500 lirayken 15 Temmuz akşamına kadar biz bu kursları 2000 lira olarak uyguluyoruz. Kayıt olduğunuz andan itibaren sisteme direkt katılabilirsiniz. Bununla beraber aslında şu anda başladı tatil. Yaklaşık 9 günlük bir tatilde EKPSS lisans, EKPSS ön lisans, EKPSS lise, EKPSS zihinsel engelli deneme sınavlarımızı almayan arkadaşlar varsa bu 10 günlük, 9 günlük bayram tatili ideal bir tatil. Uygun bir tatil. Bunları bize çarşamba akşamına kadar sipariş verirseniz cuma günü kargoya veririz. Arife günü de bayramın birinci günü de elinizde olur. Bu soruları çözebilirsiniz. Aynı şekilde bizden çokça konu anlatım kitapları ve soru bankası kitapları isteniyor. Arkadaşlar şu anda biz bunları yazıyoruz. Bayramdan hemen sonra EKPSS lisans konu anlatımı, ama öyle bir konu anlatımı ki 15 tane EKPSS lisans matematikte çıkacak 15 sorunun 15'inde o kadar iddialıyız. O kitabın içerisinde EKPSS formatında çıkmış tüm sınav soruları. Önce matematik, sonra tarih, sonra Türkçe, sonra coğrafya. Yalnız bunlar önce lisans, hemen arkasından farklı kitap olarak ön lisans, hemen arkasından lise ve hemen arkasından zihinsel olmak üzere ayrı ayrı, ayrı ayrı kitaplarımız çıkacak. Ve hemen konu anlatım setlerimiz bittiği zaman soru bankası setlerimiz yine 4 farklı seviyede zihinsel, lise, ön lisans, lisans olarak çıkacak. Şu anda fiyat soruyorsunuz arkadaşlar. Fiyatlarla ilgili bir şey demiyorum ama en azından şunu söylüyorum. Bakın çok net. Ben yayın eviyim. Geçen sene bunu KPSS olarak bastım. İçi hazır. Ben gelip de şu kırmızı kapağı çıkartıp yeni bir kapak takıp şuraya efili, allı güllü Şöyle bir kitap piyasaya sürüp üzerine de 70, 80, 100 lira fiyat koymuyoruz. Biz ne yapıyoruz? Hazırladığımız tüm kitaplar şurada yazacak. Lise zihinsel. Lise zihinsel ayrı kitaptır. Normal lise, genel görme, işitme engelli ayrı kitaptır. Ön lisans, genel görme, işitme engelli. Lisans, genel görme, işitme engelli. Daha sonra bu lisansın zihinselini ve ön lisansın zihinselini de çıkaracağız. Biz bu kitapları Allah'ın izniyle Ağustos, Eylül aylarında çıkartacağız. Fiyatları biraz pahalı olabilir. Ama tekrar söylüyorum, basılmış bir kitabı tekrar basmıyoruz arkadaşlar. 50 lira, 100 lira vereceğinize belki 150 lira, 200 lira verin. Başka bir kaynağa ihtiyacınız olmayacak. Şu anda fiyatları söylüyorum ben. Bizim deneme sınavlarımız şu anda hazır. 24 takım deneme sınavımızın fiyatı 300 lira. Evet. Bu alanda biz 2012'den beri uğraşıyoruz. EKPSS alanında. Ve bizim ana uzmanlık alanımız EKPSS oldu. Ve biz şu içerideki her soru, her kitapta zihinselse zihinsel mantığı, içinde lise mantığında soru yok. Lise ise lise mantığı, içinde lisans mantığında soru yok. Bu hepsi bu şekilde arkadaşlar. Bu konuda 15 Temmuz'a kadar kampanyalarımız var. 15 Temmuz'a kadar deneme sınavının siparişini veren arkadaşlara ne sözü vermiştik biz? 2012, 2018 ve 2020 çıkmış sınav sorularını hangi seti alıyorsa o setteki karşılığı sınav soru ve çözümlerini teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizler gibi yüzlerce arkadaş o sınavlarla hazırlandı. Ne diyordum? 15 Temmuz'a kadar veren arkadaşlara 2012, 2018, 2022 zihinsel, lise, ön lisans, lisans soru ve çözümlerini ücretsiz olarak Kasım ayındaki kargoda göndereceğiz. 532 354 81 98. Arkadaşlar, güzel düşünceleriniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. İyi günler. Bayramdan önce bir yayın yapacağım. Bayramlaşacağız zaten.